İnsanlar sık sık erkeklerin basit olduğunu söyler ama gerçek çok daha karmaşık. Sessizlikleri sayısız konuşulmamış duyguyu ve ifade edilmemiş ihtiyacı gizler. Gösterdikleri güçlü imajın ve sürdürmeye çalıştıkları sakinliğin arkasında her erkek içinde derin bir sessiz arzu taşır. Kontrol ya da zafer istemekle ilgili değil. Mümkün olan en derin şekilde görülmek, güvenilmek ve seçilmek istemekle ilgili. Çocukken bir erkek güçlü olmanın duygularını saklı tutmak anlamına geldiğini öğretilir. Toplum ona duygu göstermenin zayıf, gözyaşlarının utanç verici ve değerinin kontrol ve soğukkanlılıktan geldiğini söyler. Bu yüzden içinde görünmez duvarlar inşa etmeye başlar. Mantık, hırs ve disiplinden yapılmış duvarlar. Ta ki arkalarında ne olduğunu kendisi bile unutana kadar. Ama bunların altında herhangi bir kalbin tutabileceği kadar derin, narin ve karmaşık bir duygusal dünya yatar. O sessiz, gizli dünya içinde bir erkeğin en derin ilişki ihtiyacı şekillenmeye başlar. Duygusal olarak güvende hissetme ihtiyacı, sadece mantık ya da kelimelerle anlaşılmak değil, özünde hissedilmek. Yüzeyin ötesinde korkularını, güvensizliklerini ve yargılanmadan kabul edilme isteğini sakladığı yerlere ulaşan bir şekilde bilinmek ister. Çoğu erkek bunu asla yüksek sesle söylemez, hissetmedikleri için değil, bunun için kelimeleri olmadığı için. Bunun yerine uzaklaşabilir ya da mesafeli hale gelebilir, hayal kırıklığı gösterebilir ya da sessizliğe gömülebilir. Ama o sessizlik kayıtsızlık değil, korku. Gerçekten hissettiklerini gösterirlerse aleyhlerine kullanılabileceği korkusu. Duygusal zırhlarını çıkarırlarsa saygıyı kaybedeceği korkusu. Çatlaklarını gösterirlerse sevdiği kadının artık güçlü değil, zayıf göreceği korkusu. Bir erkeğin gerçekten istediği şey, asla itiraf etmese de aşkı kaybetmeden gardını indirebileceği güvenli bir yer. Gücünü performans göstermek ya da kanıtlamak zorunda kalmadığı, duygularının açıklanmasına ya da düzeltilmesine değil, sadece olmasına izin verilen bir bağlantı. Bir kadın ona bu tür bir alan verdiğinde, düzeltmeye koşmadan dinlediğinde, analiz etmeden ya da yargılamadan içinde bir şey değişmeye başlar. Duvarların arkasına kilitlenmiş enerji özgürce akmaya başlar. Daha nazik, daha açık, daha mevcut hale gelir. Ama o güvenli alan kaybolduğunda, sessiz ya da hassas olduğu için sorgulandığını, göz ardı edildiğini ya da yargılandığını hissettiğinde daha da geri çekilir. Hala gülebilir, hala çalışabilir, hala ortaya çıkabilir.
Ama derinlerde duygusal olarak yoktur, kendi ilişkisinde bir gölge gibi yaşar. Bu duygusal mesafe gururdan gelmez, hayata kalmaktan gelir. Bir erkek duygusal olarak güvensiz hissettiği her seferinde tamamen güvenebileceği öğretildiği tek yere geri döner: yalnızlık. Bir erkeğin iç duygusal dünyası basit değil, çelişkilerle dolu. Yakınlığı arzulayabilir ama bağımlılıktan korkabilir. Konuşmak isteyebilir ama nasıl olduğunu bilemeyebilir. Rahatlamak için can atabilir ama kaçınabilir çünkü gerçek rahatlık bırakmayı gerektirir. Bu yüzden duygusal güvenlik sadece kelimelerle inşa edilmez, varlıkla inşa edilir. Bir kadın ona suçlama yerine anlayışla baktığında, en kötüsünü varsaymadan sessiz anlara izin verdiğinde aşkın kendisinden daha derin bir mesaj gönderir. Sakin varlığıyla ona söyler, burada güvendesin. O kabulde kalbi tekrar güvenmeye başlar. Hem güçlü, hem nazik, hem koruyucu, hem de ilgiye ihtiyacı olan biri olabileceğini öğrenir. Birçok ilişki aşk kaybolduğu için dağılmaz. Duygusal güvenlik kaybolduğu için dağılır. Hissetmek için güvende hissetmeyen bir erkek sonunda tamamen hissetmeyi bırakacaktır. Fiziksel olarak kalabilir ama duygusal olarak görünmez zırhın arkasında yaşar. Bağlılıktan çok alışkanlıkla sevgi verir. Partneri o mesafeyi hissedebilir ve kayıtsızlık ya da sevgi eksikliği olarak yanlış anlayabilir. Ama gerçekten hissettiği koruması. Yıllarca duygu göstermenin tehlikeli olduğu söylenerek inşa edilen kalkanı. Gerçekten ihtiyacı olan o kalkanı zorla yıkmak için biri değil, artık ihtiyacı olmadığını gösterecek kadar sabırlı biri. Bir erkeği gerçekten sevmek sessizliğinin genellikle bir ömür boyu konuşulmamış duyguları sakladığını anlamaktır. Onu güvende hissettirmek daha fazla konuşması için zorlamak anlamına gelmez. Konuşsa da konuşmasa da saygınızı kaybedeceğini bilmesine izin vermek anlamına gelir. Bu tür bir güvenlik hissettiğinde açılmaya başlar. Aşkı performans göstermeye çalışan biri olarak değil, sonunda aşkın nasıl hissettiğini hatırlayan biri olarak. Her erkeğin ruhunun özünde sessiz bir arzu yaşar. Sevdiği kadın tarafından hayran olunma özlemi. Sahip olduğu ya da sağladığı şey için değil, onunla birlikteyken kim olduğu için hayran olunmak. Bir erkek gerçek hayranlık hissettiğinde içinde güçlü bir şey uyanır. Egosunu beslemekle ilgili değil, ruhunu beslemekle ilgili.
Verdiği çabanın, taşıdığı gücün ve kovaladığı hayallerin görülüp takdir edildiğini hissetmesi gerekiyor. Onun için hayranlık oksijen gibi. Onu duygusal olarak hayatta tutar. Yaptığının önemli olduğunu, varlığının fark yarattığını, katkısının fark edildiğini söyler. Ama birçok ilişkide bu derin ihtiyaç genellikle gözden kaçar. Hayranlık yerine düzeltme, eleştiri ya da ilgi kılığına girmiş kontrol alır ve hayranlık kaybolduğunda bir erkek içte küçülmeye başlar. Sevmeyi bıraktığı için değil, artık değerli hissetmediği için. Çoğu erkek öz şüpheyle sürdürmeye çalıştıkları güven imajı arasında sürekli gerginlik içinde yaşar. Dışarıda kendinden emin, güçlü, yetenekli, kararlı görünebilir ama içte sessizce soruyor: yeterli miyim? Yanındaki kadın ona inandığında, güçlü yanlarına ve potansiyeline konuştuğunda en iyi benliğini ona geri yansıtan ayna haline gelir. Ama sadece kusurlarını, hatalarını ya da doğru yapmadığı şeyleri işaret ettiğinde o ayna sert ve soğuk hale gelir, enerjisi solmaya başlar ve öfkeden değil korunmaktan uzaklaşmaya başlar. Bir erkeğin motivasyonu aşkı kaybetme korkusundan gelmez. Aşka ilham verdiğini hissetmekten gelir. Hayran olunduğunu hissettiğinde doğal olarak daha yükseğe yükselir. Kontrol edildiğini ya da şüphe duyulduğunu hissettiğinde içe döner, sessizliğe çekilir, onu cezalandırmak için değil, değer duygusundan kalanı korumak için. Bir erkeğe gerçekten hayran olmak, ona dal kavukluk etmek ya da boş övgü sunmak anlamına gelmez. Gerçek hayranlık sonuç mükemmel olmasa bile çabasını görmekten ve tanımaktan gelir. Eylemlerinin arkasındaki niyeti, kararlarının altındaki dürüstlüğü fark etmektir, İşler planlandığı gibi gitmese bile. Hatalarının altında her zaman özen olduğunu görmek. Bir kadın o gerçeği tanıyabildiğinde onda kutsal bir şeye ulaşır. Artık performans göstererek onayını kazanmak zorunda hissetmez. Doğal olarak daha fazla vermeye ilham hisseder, korkudan değil, bağlılıktan. Erkekler hayranlık almadığında yavaşça kendi değerlerinden şüphe etmeye başlar. Uzak, savunmacı ya da kolayca sinirlenebilir hale gelebilirler. Bu tepkiler sadece öfke değil, iyileşmemiş bir yaranın işaretleri, görünmeme acısı. Bir erkeğin kalbi sürekli düzeltmede gelişemez. Takdirde çiçek açar. İkisi arasındaki fark küçük ama güçlü. Düzeltme der ki, henüz yeterli değilsin. Hayranlık der ki, içindeki iyiliği çoktan görüyorum. Bir erkek hayran olunduğunu hissettiğinde amaç duygusu büyür. Daha koruyucu, daha ilgili, daha cömert hale gelir, aşkı kazanmaya çalıştığı için değil, sevdiği kadından gelen saygı ve güven akışını hissettiği için. Günümüz dünyasında birçok kadın hayranlığı boyun eğmeyle karıştırır.
Bir erkeğe hayran olmanın bir şekilde kendilerini alçaltmak anlamına geldiğinden korkarlar. Ama gerçekte hayranlık güçten vazgeçmekle ilgili değil, sizi tıpkı derinden değer veren birine tanıma vermekle ilgili. Ama gerçek hayranlık asla teslimiyetin işareti değil, sessiz bir güçlendirme eylemi. Şefkat dişiliği beslediği gibi erkeksiliği besler. Bir erkek gerçekten hayran olunduğunu hissettiğinde kontrol ihtiyacı solar, gücü gevşer. Kendini kanıtlamaya çalışmayı bırakır ve gerçek özenin olduğu yerden vermeye başlar. Hayranlık derinden hissedildiğinde birçoğunun kahraman içgüdüsü dediği şeyi uyandırır, tapınılmak istemenin sığ fikri değil, aşka amaçla hizmet etmenin daha derin dürtüsü. Bir erkeğe hayran olmak ona inanmak demektir, özellikle kendine inanamadığı anlarda. Varlığının önemli olduğunu, çabasının sonuç belirsiz olsa bile anlam taşıdığını hatırlatmak. Bu tür bir enerji iki kalp arasında aktığında aşk kontrol mücadelesi yerine zarif bir dansa dönüşür. Bir erkeğin hayranlık arzusu kibir değil, hala değerli, hala güvenilen ve hala kalbini korkmadan verebilecek kadar yetenekli olduğunu bilme yolu. Bir erkek için aşk ve saygı sonsuza kadar bağlı. Sevgi ruhunu ısıtırken ona kimlik veren saygıdır. Her erkeğin derininde güvenilme ihtiyacı vardır. Yanındaki kadının hayat zorlaşsa bile yargısına, yeteneklerine ve niyetlerine inandığını hissetmek. Saygı güç ya da hakimiyetle ilgili değil, duygusal kabulle ilgili, fikirlerinin anlam taşıdığını, çabalarının ağırlık taşıdığını, sadece sağladığı için değil kim olduğu için değerli olduğunu söyler. Bir erkek saygı duyulduğunu hissettiğinde daha dik durur, egodan değil, huzurdan. Özü onurlandırıldığı, küçültülmediği için daha derinden sevecek kadar güvende hisseder. Birçok kadın bu gerçeği yanlış anlar, sadece sevginin yeterli olması gerektiğini varsayar. Ama bir erkek için saygısız aşk içi boş hisseder. Sevgi dolu kelimeler duyabilir ama bu kelimeler sürekli eleştiri, düzeltme ya da şüphe takip ederse içinde bir şey kapanmaya başlar. Gerçekten istediği kör anlaşma değil, kim olmakta olduğuna iman. Bir kadın yaptığı her seçimi sorguladığında, onu başkalarıyla karşılaştırdığında ya da hatalarını zayıflık kanıtı olarak kullandığında onu kimlik seviyesinde yaralar. Bir erkek başarısızlıktan kurtulabilir ama en çok sevdiği kişiden gelen saygısızlık herhangi bir kayıptan daha derin keser.
Bir erkeğe saygı duymak, ona liderlik etmesi, denemesi ve hatta aşağılanmadan başarısız olması için alan vermektir. Yönüne güvenmek rakip değil, partner olarak yanında dururken, bir kadın imanla ona konuştuğunda ve bir yol bulacağını biliyorum dediğinde hiçbir başarının yerine koyamayacağı bir şey veriyor. Yeterli olduğu güvencesi. Bu tek güven jesti dürtüsünü aydınlatabilir, güvenini yeniden inşa edebilir ve bağlılığını derinleştirebilir. Ama sürekli düzelttiğinde, küçümsediğinde ya da endişeden bile olsa ona şüphe duyduğunda, yetenekli olduğuna inanmadığı sessiz bir mesaj gönderir. Zamanla çekilir, onu sevmeyi bıraktığı için değil, gereksiz hissetmeye başladığı için. Erkeksi kalp için saygı duygusal güvenliğe eşittir. Yetersiz olarak yargılanmadan tüm benliğini ilişkiye getirebileceğini söyler. Bir erkek bu tür bir güvenlik hissettiğinde doğal olarak açılır. Daha dikkatli, daha koruyucu ve daha cömert olur. Dinler, iletişim kurar, kendini tamamen yatırır çünkü saygının enerjisi erkek olarak rolünde dinlenmesine izin verir. Ama saygı kayıpken duygusal olarak köşeye sıkışmış hisseder. Konuşmaya ne kadar çalışırsa o kadar yanlış anlaşıldığını hisseder. Ta ki sessizlik tek savunması haline gelene kadar. O sessizlik kayıtsızlık değil, öz değerinden kalanı korumanın sessiz yolu. Saygının her iki yönde aktığı ilişkilerde aşk daha güçlü bir şeye evrilir. Kontrolle ilgili olmayı bırakır ve işbirliği haline gelir. Erkek güvenildiği için kadın değerli hisseder. Kırılganlık göstermenin itibarına mal olacağından artık korkmadığı için erkek duygusal olarak daha ifade edici hale gelir. Bu karşılıklı alışveriş denge yaratır. Amaç da kök salmış erkeksilik, güvene bağlanmış dişilik. Sıradan aşkı kutsal bağlantıya dönüştüren karşılıklı saygının dansı bu. Bir erkeğin saygı ihtiyacı hakimiyetten gelmez, bağlılıktan gelir. Saygı duyulduğunu hissettiğinde doğal olarak korumak, sağlamak ve aşka tüm varlığıyla hizmet etmek ister. Sevdiği kadını gururlandırmak ister, doğrulama için değil, ona olan inancı güç verdiği için. Bir erkeğin sunduğu en derin sadakat tutkuyla sevilmekten gelmez. Tamamen saygı duyulmaktan gelir. Ona saygı duymak gerçeğinde durması için alan vermektir ve o alan içinde aşkı istikrarlı, şiddetli ve kalıcı hale gelir. İhtiyaç duyulmak ile seçilmek arasında ince ama güçlü bir fark var ve her erkek bu farkı ruhunun derinlerinde hisseder. İhtiyaç duyulmak bir an gururunu pohpohlayabilir ama seçilmek içinde kutsal bir şeye dokunur.
Değerini bir işlev olarak değil, bir kişi olarak onaylar. Birçok erkek yaptıkları, sağladıkları güvenlik ya da destek için takdir edildikleri ilişkilerde kalır, yine de sevginin tek başına dolduramayacağı bir boşluk hisseder. O boşluk gerçek arzunun yokluğundan gelir. Bir erkeğin gerçekten özlediği şey birinin güvenlik ağı değil, birinin seçimi olmak. Tüm olasılıklar arasında istenen kişi olduğunu hissetmek ister, sadece tutulan değil. Bir erkek sadece sunduğu için değerli olduğunu hissettiğinde içinde bir şey yavaşça solar. Görevlerini yaparak, sorumlulukları yerine getirerek ortaya çıkmaya devam edebilir ama bir zamanlar aşkını canlı kılan kıvılcım solmaya başlar. Vermesi yükümlülüğe dönüşür, sevgisi rutine dönüşür. Bir erkeğin kalbini tamamen açması için partnerinin aşkının bağımlılıktan değil, gerçek seçimden doğduğunu hissetmesi gerekir. Sağladığı için değil, kim olduğu için arzu edildiğini bildiğinde tüm enerjisi kayar. Daha tutkulu, daha canlı, daha duygusal olarak mevcut hale gelir. Çünkü sağlayıcı değil, bir kişi olarak görüldüğünü hisseder. Birçok kadın genellikle farkında olmadan bağımlılıkla aşk ifade eder. Güvende, bütün, tam hissetmek için bir erkeğe ihtiyaç duyduklarını söylerler. Niyet tatlı olsa da bir erkeğe bazen ağır gelebilir. Sanki değeri tamamen dünyasını bir arada tutmaya bağlıymış gibi. Hayatta kalmasının nedeni olmak istemiyor. Gülümsemesinin nedeni olmak istiyor. Seni seçiyorum dediğinde zorunda olduğu için değil istediği için nadir bir şey veriyor. Bağlılık içinde özgürlük, o özgürlük değerinin koşullu olmadığını söyler. Seçimle sürekli yenilenir. Seçilme özlemi bir erkeğin bireysellik duygusuna derinden bağlanır. Çocukluktan itibaren başarıyla aşkı kazanmayı, performansla değerini kanıtlamayı öğretilir. Ama gerçekten özlediği kazanmaya gerek kalmadan sevilme deneyimi. Bir kadın kusurlarını görüp yine de onu tercih ettiğinde, kusursuzluklarını düzeltmeye çalışmadan kucakladığında huzuru haline gelir. Varlığında yargılanmış ya da ölçülmüş hissetmez, anlaşılmış hisseder. Onu mantığın ötesinde sadık yapan aşk türü bu. Bağımlılık değil, gerçekten arzu edilmekten doğan bağlılık. Seçilmiş hisseden bir erkek sadece ihtiyaç duyulan bir erkeğin asla yapamayacağı şekillerde kendini verir. Zamanıyla, sevgisiyle, dikkatiyle cömert hale gelir, zorunda olduğu için değil, gerçekten istediği için. Vermesi güvenlikten doğal olarak akar. Seçildiğini hissettiğinde yetersizlik korkuları yok olmaya başlar. Artık değerini kanıtlamaya çalışmaz. Sadece yaşar.
Ve iki insan arasındaki aşk bu seviyeye ulaştığında dönüşür. Artık sahip olmayla ilgili değil, varlıkla ilgili olur. Her iki partner de zorunda oldukları için değil, kalplerin sessiz gerçeğinde gün be gün birbirlerini seçmeye devam ettikleri için kalır. Bir erkek için gerçekten seçilmek verdiği ya da başardığı için değil, kim olduğu için görülmektir. Aşkın çabayla kazanılan değil, özle hissedilen bir şey olduğunun nazik bilgisi. Bu tür bir aşk hissettiğinde kalbi yumuşamaya başlar. Bir zamanlar gurur ve korkudan inşa ettiği duvarlar yavaşça solar. Açılır, daha derinden güvenir ve kendisinin en gizli kısımlarını verir çünkü sonunda performansı için değil, varlığı için sevildiğini bilir. Birçok erkek için aşk ne kadar tutkulu ya da ateşli hissettiğiyle değil, ne kadar sakin ve huzurlu hale geldiğiyle ölçülür. Tutku başlangıcı aydınlatabilir ama ruhunu istikrarlı tutan daha yumuşak bir şey, ev gibi hissettiren bir huzur. Onun için aşk sadece ateş değil, dinlenme, kalbinin nefes alabileceği sessiz bir alan. Bir erkek günlerini çoğu insanın asla görmediği savaşlardan yürüyerek geçirir. Kendini kanıtlamak, yüklerini taşımak, sonsuz beklentileri karşılamak için savaşır. Ve sevdiği kişiye döndüğünde daha fazla savaş ya da test istemiyor. Kaos ya da duygusal fırtınalar arzulamıyor. Aradığı sığınak, kalbinin sonunda dinlenebileceği bir yer. En çok özlediği huzur. Mesafeden gelen sıkıcı türden değil, anlamaktan gelen canlı huzur, yargılanmadan konuşabileceği, ölçülmeden var olabileceği bir alan. Bu özlem genellikle yanlış anlaşılır. Birçoğu bir erkek sessizlik ya da alan istediğinde soğuk ya da kopuk olduğunu düşünür. Ama gerçekten arzuladığı denge, güvenli hissettiren vahşi olmayan istikrarlı bir duygu akışı. Suçlamanın yerini anlamanın aldığı, sessiz anların mesafe olarak değil, iyileşme olarak görüldüğü, nazik hissettiren aşk ister. Bir erkek derinden sevdiğinde sessizliği nadiren boşluktur. Sürekli hareket talep eden bir dünyada merkezini nasıl yeniden bulduğu, nasıl işlediğidir. Bir kadın o sessizlikle oturabildiğinde, kelimeleri zorlamadığında ya da duraklamayı soruna dönüştürmediğinde aradığı sakinlik haline gelir. Bugün dünya tutkuyu yüceltiyor. Kovalama, kıvılcım, yoğunluk. Ama birçoğunun unuttuğu bir erkek için huzur olmadan ateşin yorucu hale geldiği, gün boyu dünyada savaşabilir ama evde savaşmaya devam edemez. Aşk başka bir çatışma yeri haline gelirse kapanmaya başlar. Artık umursamadığı için değil, Kalbi sürekli gerginliğe dayanamadığı için. Canlı hissetmek için sonsuz heyecana ihtiyacı yok. Güvende hissetmek için durgunluğa ihtiyacı var. O durgunlukta kalbi daha yumuşar, sabrı derinleşir, sevgisi genişler. Huzur ona daha az değil, daha fazla sevme enerjisi verir. Bir kadın huzur getirdiğinde zayıf olmuyor. Etrafındaki her şeyi sabitleyecek şekilde güçlü. Sakinliği çapası haline gelir. Nazikliği sevilmek için bir şey kanıtlaması gerekmediğini söyler. Öfke yerine nezaketle konuştuğunda, rekabet etmek yerine dinlediğinde, puan tutmak yerine affettiğinde hayatta kalma modunda yaşayan kısmını silahsızlandırır. Aralarında bir şey değişir. Gerginlik güvene dönüşür, kendi başına açılmaya başlar. Tolere edilmek ile gerçekten karşılanmak arasındaki farkı hissettiği için daha fazla uzanır. Ve o huzurda erkekliğini kaybetmez, yeniden keşfeder. Birçok erkeğe aşkın gerçek olması için dramayla dolu olması gerektiğine inanması öğretildi. Mücadelenin tutkuyu kanıtladığı ama derinlerde tersini isterler. Sessiz güven, yumuşak kahkaha, zor bir günün ardından istikrarlı dokunuş gibi hissettiren bir aşk. Kaoslarını beslemek yerine sakinleştiren bir kadın arzularlar. Bir erkek için huzur sıkıcılık değil, güvenlik. Dışarıda fırtınalar ne kadar şiddetli olursa olsun içeride sakinlik beklediğini bilmek. Ve o huzuru bulduğunda her şeyden daha fazla değer verir. Korur. Daha sadık, daha odaklı, daha bağlı hale gelir çünkü ne kadar nadir olduğunu bilir. Huzur aşkın sadece kanatlar yerine kökler salmasına izin verir, çok hızlı tükenmek yerine daha derine batmasına izin verir. O huzurda kalbi kanıtlamak için koşmayı bırakır ve bağlanmak için dinlenmeye başlar. İşte aşk kalıcı bir şey haline geldiğinde sadece yanan tutku değil, içte kalan varlık. Her erkek iki güç arasında sessiz bir savaş yaşar. Dünyaya gösterdiği güç ve içinde sakladığı yumuşaklık. Dışarıda istikrarlı, kendinden emin ve güçlü görünür. Ama bunun arkasında derinden hisseden, reddedilmekten korkan ve anlaşılmayı uman daha sessiz bir kalp var. Toplum ona liderlik etmeyi, korumayı, sağlam kalmayı öğretiyor. Ama hiçbir erkek sadece zırhtan yapılmamış. Her kendinden emin hareketin altında yargısız görülmek isteyen hassas bir kalp var. Güç ve kırılganlık arasındaki bu mücadele duygusal hayatının çoğunu şekillendirir. Küçük yaştan itibaren kendini ikiye bölmeyi öğrenir.
Bir taraf koruyucu, başaran, yükü taşıyan olur. Diğer taraf gizli kalır, şüphelerin, hayallerin ve hassasiyetin yaşadığı yer. Dünya gücünü över ama yumuşaklığını nadiren rahatlatır. Düştüğünde insanlar kalkmasını söyler, incindiğinde sessiz kalmasını söylerler. Zamanla sevilmek için her zaman kırılmaz olması gerektiğine inanmaya başlar. Ama bu inanç hapishaneye dönüşür. Çünkü gerçekten istediği sonunda zırhını bırakabileceği bir aşk. Nazikliğinin zayıflık değil, gerçek olduğu bir alan. Bir erkek, onun her iki tarafını görebilen bir kadın bulduğunda, savaşçı ve çocuk bir şey değişir. Performans göstermeyi bırakır ve gerçek olmaya başlar. Büyük jestlerle değil, varlıkla dürüstçe konuşmaya başlar. Gücü ve hassasiyetinin birlikte var olabileceği güvenli zemin haline gelir. Onunla seçmek zorunda olmadığını öğrenir. Hem şiddetli, hem nazik, hem mantıklı, hem duygusal, hem koruyucu, hem hayalperest olabilir. Ve o dengede bütün hale gelir. Birçok ilişki mücadele eder çünkü erkeğin daha yumuşak tarafı için yer yok. Kırılganlığı eleştiri ya da sabırsızlıkla karşılandığında kontrol arkasında daha derin saklanır. Mesafeli kalmanın yanlış anlaşılmaktan daha güvenli olduğuna kendini ikna eder. Ama o mesafe aşk eksikliği değil, reddedilme korkusu. En çok ihtiyacı olan saygıyı kaybetmeden kırılgan olmasına izin veren aşk. Bir kadın o gizli kısmını yargı yerine hassasiyetle karşıladığında kutsal bir şeyi uyandırır. Gerçek olacak kadar güvende hissettiği kısım. Gerçek bağlantı bir erkeğin gücü onurlandırıldığında ama yumuşaklığı da kabul edildiğinde gerçekleşir. Her ikisinde de güvende hissettiğinde aşkı ölçülemez şekilde büyür. Daha ilgili, daha sabırlı, daha duygusal olarak açık hale gelir çünkü artık bir maskenin arkasına saklanmıyor. Bunu anlayan kadın onu değiştirmeye çalışmaz. İki tarafını birleştirmesine yardım eder. Ona insanlığının güçlü kılan şey olduğunu gösteren ayna haline gelir. Sadece zırhı değil, altındaki kalbi. Her erkek içinde bir çocuk taşır. Bir zamanlar sadece var olduğu için sevilmek isteyen bir çocuk. O çocuğun tekrar nefes almasına izin verildiğinde aşk değişir. Değeri kanıtlamakla ilgili olmayı bırakır ve varlıkla ilgili olur. Gücü o zaman kontrolden değil açıklıktan gelir. Sessiz güvenle sever, hassasiyetle korur ve mükemmellikte değil bütünlükte durur. Hem kalkan hem de arkasındaki ruh olarak. Sonunda her erkek mükemmellik değil, huzur arar. İllüzyon üzerine kurulu hayranlık değil, gerçeğe dayalı kabul. Gurur, mantık ve sessizliğin altında sağlayıcı ya da bir rol olarak değil, ruh olarak görülmeyi özleyen bir kalp yaşar. En derin ihtiyaçları büyük değil, insani.
Duygularını korkmadan açacak kadar güvende, sesinin önemli olduğunu bilecek kadar saygı duyulmuş, çabalarının görüldüğüne inanacak kadar takdir edilmiş ve verdiği için değil kim olduğu için seçilmiş hissetmek ister. Bu tür bir huzuru, dinlenebileceği ve yine de güçlü olabileceği o nadir aşkı bulduğunda bir şey sonsuza kadar kayar. Artık sadece kalmaz. Ait